Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 13 ve 13'ün katları artı 5. Bu 5 ilmek modele dahil, 2 de kenar ilmeği. Yani 13 ve 13'ün katları artı 7 ilmek ilave ediyoruz. Ben iki model üzerinden anlatım yapacağım size. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Arka yüzden direkt modelin kurulumuna geçeceğiz. Arka yüzde ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Arka yüzde olduğum için. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu ara modelim oluyor. Bu 5 ters ilmeğim ön yüzde düz görünecek. Şimdi ipimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 4 ilmek ters. Bu da ana modelim. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek ters ördüm yine. İpimi arkaya alıp arada 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar 5 ilmek ters, ara modelim bu yine. 3, 4 ve 5. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar 4 ilmek ters örüyorum ana modelim için. 3 ve 4. İpi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar ara modelim için 5 ilmek ters örüyorum. 4 ve 5. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Arka yüzden modeli kurduk. Şimdi ikinci sıra ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 5 ilmek düz.
Bu 5 düz ilmek ara modelim. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum ve 4 tane yine düz ilmek örüyorum. Bu da ana modelim olacak. 3 ve 4. İpi benden yana aldım. Yine 2 ilmek ters. İpi arkaya aldım. Tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Yine düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. 5 ilmek düz. Kenar ilmeğim düz. İkinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İlmekleri yine gördüğüm gibi öreceğim. Evet, kenar ilmeğini de ters olarak ördüm ve üçüncü sırayı tamamladım. Şimdi dördüncü ve son sıradayım. Modelimi şekillendireceğim artık. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu 5 ilmeği yine düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmek ters örüyorum.
İpi arkaya aldım. Şimdi burada 4 tane düz ilmeğim var. Burayı şekillendireceğiz. Burgu yapacağız burada. 3. ve 4. ilmeği önden alıyorum. Şöyle ilmeklerimin yerini değiştirdim. Yerlerini. Tekrar sol şişime taktım ve tek tek düz örüyorum ilmeklerimi. Ve 4. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Tekrar burada 5 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ara modelim burası. İpimi benden yana alıp 2 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Tekrar burada burgu yapacağız. 3. ve 4. ikinci ve pardon, 3. ve 4. ilmeği önden şu şekilde alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Sol şişime taktım, tekrar yerlerini değiştirdikten sonra ve tek tek düz örüyorum. Ve 4. Evet. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. Kalan 5 ilmeği de düz örüyorum. Bu sırayla birlikte modeli bir kez kurmuş olduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Tabii ki şu anda model kendini çok belli etmedi. İlerledikçe anlaşılacak. Bakın şöyle göstereyim size. Model 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şu anda çok anlaşılmıyor. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Arka yüzden modelimizi kurmuştuk ve tekrar modeli arka yüzden kuruyoruz. 5 ilmek ters. Tekrar model kuruyoruz dediğim gibi. İpi arkaya aldım. 2 ilmeğim düz. Yani tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. İkinci sıra ön yüzdeyim ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sırayı tamamladım. Bakın ikinci modelin yarısını tamamladıktan sonra modelimiz ortaya çıkmaya başladı artık. Arka yüzde de yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde sıramı tamamladım. Dördüncü sıra ön yüzdeyim ve modelimizi şekillendireceğiz. Aynı zamanda ikinci modelimizin son sırasındayız. 5 ilmeğimi düz örüyorum kenar ilmeğinden sonra. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Şimdi yine burada burgu yapacağız. Şöyle üçüncü ve dördüncü ilmeğimi önden aldım. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Evet, ilmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra tekrar sol şişime taktım ve tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine burada burgu yapacağız. 3. ve 4. ilmeği önden alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum.
Ve ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. 2 ilmeğim ters, 5 ilmek düz. İkinci modelimin son sırası. Bu modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten anlaşılır oldu. Bakın şöyle birlikte ördüğümüzü göstereyim size. Modelimiz anlaşılır oldu. Dediğim gibi 4 sırada bir kendini tekrar ediyor model. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor ve de lastik üzerindeki duruşu bu şekilde. Modelimiz eski klasik modellerden. Örgüyü bilenler biliyordur bu modeli. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden hırka örebilirsiniz. Bu burgu modeli genelde hırkalara çok yakışıyor. Bere yapabilirsiniz. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Dilerseniz daha kalın şişlerle etol şal, bebek battaniyesi örebilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.